Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün videoyu akşamdan açıyorum. Yarın nasipse doğumum var. Annem bugün mutfaktaydı, bayağı bir uğraştı. Hem e, bu akşam abimler geliyor hem de yarın doğum olduğu için hani geldiğimizde de yemeğimiz olur, bol bol yemeğimiz olur diye bayağı uğraştı anacığım. Şöyle göstereyim. Bizim sevdiğimiz çorba. Annem bunu efsane yapar arkadaşlar. Mercimek çorbası. Hani herkesin annesinin çorbası vardır ya. Bizim annemiz de mercimek çorbasını çok güzel yapar. İçerisine havuç ve patates katıyor. Çok lezzetli oluyor. Şöyle abim de sever mercimek çorbasını. O da afiyetle yer inşallah. Şöyle göstereyim sizlere. Pilav yaptı arkadaşlar. Bunu da doğum sonrası geldiğimizde hani dedik buzdolabına atarız. Öğlen yenir, akşam yenir. Şöyle zeytinyağlı fasulye yaptı annem. Ve şimdi pişeni göstereyim size. Köy fasulyesi efsane. Bakın beyler için de bunu yaptık. Şöyle biraz buhar tuttu ama nasıl şişti, nasıl şişti. Bu nasıl bir güzel fasulye. İşte köy fasulyesi hazır değil. Çok lezzetli ve bizim efsanemiz. Şöyle göstereyim size kara lahana sarması. İnanın bu tencere doluydu sonuna kadar yedik, dayanamadık birazcık. Abimler gelince gelmeden dedik biraz yiyelim. Gelince de yeriz. Çok lezzetli oldu. İnanın eriyor. Yani yaprak içerisinde eriyor. O kadar güzel oldu. İşte annem beş çeşit yemek yaptı. Bir de tatlı yaptı. Karpuz aldık, içecek aldık. Hep birlikte akşam yemeğimizi yeriz dedik. Şimdi size tatlıyı da göstereyim arkadaşlar. Böyle akşamdan hazırlık, sabahta doğum inşallah. Şimdi tatlıyı buzdolabından çıkarttım. Hemen şöyle size göstereyim. Abim mozaiği çok sever. Annem o yüzden şöyle mozaik pastası yaptı. Çok da güzel süsledi arkadaşlar. Bakın böyle uçlarına şey koyunca fındık çok güzel oldu. İyice donsun abimler gelene kadar. Yeni bir günden herkese merhabalar, günaydın arkadaşlar. Ben bugün kahvaltı yapamıyorum. Doktorum üçten sonra kahvaltı yapma dedi. Malum bugün doğum var. Şöyle ev halkı için kahvaltı sofrasını kurduk. Afiyetle şöyle kahvaltımızı yapalım. Sonra da doğruca hastaneye inşallah. Az önce de söylemiş olduğum gibi ben kahvaltı yapamıyorum arkadaşlar. Gece dörtten sonra bir şey yeme dediler. O yüzden ben de şöyle geziniyorum evde, vakit geçiriyorum. Dün de böyle oturduk, sohbet, muhabbet. Gece iki buçukta yattık. Ben zaten heyecandan uyuyamazdım. İyi oldu. Güzel oldu. Sohbet ettik, muhabbet ettik, özlem giderdik. Şimdi hep beraber onlar kahvaltı yapıyorlar. Ben de dün son hazırlıkları yaptım. Şöyle karton bardak aldım. Buzdolabı var ya otelde, birkaç içecek getiririm dedim.
Bir de şöyle hediyelikler hazırladım arkadaşlar. Hemen göstereyim sizlere. Şu şekilde hani gelenlere vermek için içerisinde göstereceğim sizlere. Lokum var. Şöyle yine kolonyalarımı falan hazırladım arkadaşlar. Dedim kolonya da iyi olur. Kolonya kutusuna doldurdum, valize koydum. Şöyle şu lokumlardan aldım arkadaşlar. Bir de şöyle konsepte uygun olsun diye mavi çikolata aradım. Şöyle mavi çikolata buldum. Böyle yani son hazırlıklar da bitti. Bunları böyle kutularına koydum. Bakalım gideceğiz inşallah. Ama dediğim gibi dün çok güzel geçti. Oturduk, sohbet, muhabbet, çocukluğumuz eskiler derken güzel geçti. Bunu poşetleyeyim. Çıkarken annemin insülini ve içecekleri alacağız. Bir onlar kaldı. Şu kolyeyi çıkartacağım. Zaten orada hani biliyorsunuz. Ha bir de küpem var bak. İyi aklıma geldi arkadaşlar. Küpeyi de çıkartmam lazım. Ameliyata girerken hiçbir şey istemiyorlar. E, kan değerlerim düşük çıktı bu arada. E, dün kan verdim. Şey dediler arkadaşlar, e, iki tüp yedek kan bulunduralım. İki tüp yedek kan aldık. E, işte. Onun haricinde bir sorun yok. Epidural sezeryen olacağım. Bakalım. Ben çok heyecanlıyım çünkü Mira'nın ilk doğumunda normal sezeryen oldum. Hani şimdi epidural olunca hani canlı canlı bebek ilk çıktığını görmek, o his nasıl çok merak ediyorum. Bakalım inşallah güzel geçer. Şimdi kahvaltı sofrasını toplar. Hemencecik çıkarız. Ameliyat saat on bir buçukta ama dokuz buçukta burada olun dediler. dokuz buçukta orada olmamız lazım. Bakalım inşallah dua edin. Sağlıkla gelsin orasımız. Biz şimdi hastaneye geldik arkadaşlar. Ben üstümü giydim. Birazdan ameliyata geçerim. Bakalım inşallah sağ salim her şey yolunda ilerler. Annemler, abimler şeye indi, aşağıya indiler arkadaşlar. Bir çay içmeye indiler. Birazdan hemşireler de gelir beni alırlar. Biz de böyle yavaş yavaş süslemeye başladık. Mehmet de iyice stres yaptı. Bakalım. Oraya koyma şuraya koy. Öp gel öp beni prensesim. Seni çok seviyorum. Anneannenle dayını babanı sakın üzme, tamam mı? Şimdi karnım bum diye patlayacak, kardeşin gelecek. Gel, gel bana.
Birazdan geçeriz annene.
Mira ezilirsin anneciğim.
Dikkat et.
Hadi görüşürüz.
Belden indireceğiz.
Biraz kendinizi ortalasanız mı? Çok sola dönüksünüz de yere çarpmayalım.
Tabii. Tamam. Teşekkür ederim.
Çantamı alalım.
Ne olarak?
Gireceğiz hani şeye ya.
Aha, bir şey olmaz herhalde.
Geliriz şey, yok şeye kadar geliriz.
Hadi görüşürüz. Yok ya, yok.
Şimdi gelir
Hadi görüşürüz. Seni seviyorum.
Ben de seni. Allah yardımcın olsun.
Mira görüşürüz. Memoş görüşürüz.
Görüşürüz.
Hiç cesaretli ol.
Cesaretliyim, hiç sıkıntı yok. Değil mi Mira?
Geçti anne. Evet. Gelecek.
Evet.
Gelir. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. Seni seviyorum. Aşkım.
Sordun Deniz.
Kaan dayın geliyor şimdi.
Geliyor. Bak yetişemedi diye.
Çay içmeye gitti. Çay içmeye gitti, şimdi geliyor, seni gezmeye getirecek. Hiç merak etme. Tamam mı? Tamam, gelecek. Anneannenin yerine bırakırsan o zaman. Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Tamam, arabasıyla getirecek seni. Sen hiç merak etme.
Oyun parkına getirecekmiş şimdi. Havuz alacakmış ona.
Ya.
Barbie alacakmış.
Bak orada da bir kız çocuğu doğuyor Mira.
Ya dedi ki ben Barbie istemiyorum.
Ameliyattan çıktık arkadaşlar. O kadar güzel dualarda, dileklerde, temennilerde bulundunuz ki hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ee, ilk çıktığımda tabii e, epidural sezaryen oldum. Biraz yine de narkozun etkisi vardı, ağrılarım vardı. Şu anda kendimi toparladım çok şükür. Ee, annem o süreçte sağ olsun Uras'ta çok ilgilendi. Ben de şimdi hafif hafif kendimi toparlıyorum. İnşallah fazla kalmayacağız. Bir gün kalıp çıkacağız arkadaşlar. Yani toparlayabilirsem kendimi. Ama normal sezaryandan ve epidural sezaryen çok farklı arkadaşlar. Ee, bu biraz daha e, kasık kısmında daha fazla ağrı yaptı. Ama hani doğar doğmaz Uras'ı kucağına alma duygusu, hani doktorun direkt elinize verme hissi çok güzeldi. Yani o duygu bambaşka bir duyguydu. Ee, onu da deneyimlemiş oldum. Şimdi annem de Uras'ı sallıyor. Yani sallıyor değil mi? Kucağına aldı, gezdiriyor. Öyle işte yani durmuyor, kıpır kıpır o da. Çok tatlı. İnşallah biraz daha büyüsün, sizlere de gösteririm. Ama Rabbime binlerce kez şükürler olsun. Biliyorsunuz ne yollardan geçtik. Rabbime binlerce kez şükürler olsun. Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel çocuklarımız olsun inşallah. Öyle epidural sezaryanı da deneyimlemiş oldum arkadaşlar.
Ee, ama şey yani hissediyorsunuz her şeyi. Tamam narkoz vuruyor doktor ama hani yaptığını hissetmek de çok değişik bir şeymiş. Uras'ta çok farklı doğum deneyimim oldu. Şey, e, hala şeylerim, e, ödemlerim hala geçmedi arkadaşlar. Öyle şimdi Uras da ağlıyor. Ben bir onlara bakayım. Konuşuruz yine inşallah. Uras ve annem işitme testine gitti. Babam Mehmet Mira da aşağıya indiler. Ben de şöyle size kısaca oda turunu çekeyim dedim. Bakın arkadaşlar, bu yakanın oralardayız. Manzaramız bu şekilde. Ümraniye'deyim ben. Şöyle burada bir koltuk var. Burada bir yatak var. Şurada dolap var arkadaşlar. Şu kısımda da buzdolabı var. Valizleri de buraya koyduk. Şöyle ilerleyelim. Normalde yastığı Uras'ın e, yatağında oluyor. Hemen şöyle geçeyim, öyle göstereyim size. Heh. Yastığı normalde Uras'ın yatağında oluyor ama yatağıyla beraber gittiği için şimdilik buraya aldık. Bakar mısınız? Şöyle tatlış bir kutunun içerisinde dayımız bize zincir hediye etti. Göstereyim hemen. Uras yazıyor arkadaşlar. Ya çok güzel değil mi? Allah daha çok versin inşallah. Hediyeliklerimizi şöyle buraya koyduk. Hemşirelere verdik, gelenlere verdik arkadaşlar. Bunlar artanlar. Yine şöyle mavi çikolata, sarı. Bunlar hep artanlar arkadaşlar. Kolonyamız da burada. Burada şöyle bir televizyon var. Hiç açmadık inanın. Duruyor öyle. Bu kısımda şöyle bu şekilde. Banyosu var işte bir tane. Hemen şöyle size genel göstereyim. Banyosu bu şekilde. Kusura bakmayın, yatakta tam toplu değil, yatıyorum sürekli. Son olarak da şöyle göstereyim size. Kapı süsümüz de böyle burada. Hatta şöyle yapayım. Şöyle göstereyim size. Hemen göstereyim. Bakın ışığını yakalım bakalım. Kapı süsümüz de burada. Çok tatlı. Hastanede çekilmiş olduğumuz güzel fotoğraflarla videoyu sonlandırayım dedim. Hem böyle hastane içini hem de doğum sırasındaki fotoğrafları sizler de görün istedim. Gerçekten benim için böyle paha biçilemez bir anıydı. Şimdi başlıyor. Böyle doğar doğmaz bebeği kucağına almak çok güzel bir hismiş. İyi ki bu hissi yaşadım diyorum. Hastane içinde de kendi içimizde fotoğraf çekildik. Onları da birazdan görürsünüz zaten. Şimdiden hepinize güzel dilekleriniz, güzel temennileriniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer bana destek olmak istiyorsanız, hayırlı olsun demek istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenip beni desteklerseniz çok sevinirim. Burada da Mehmet sağ olsun hemen çiçeğimi aldı. Allah razı olsun.
E, Mehmet ve annem bu süreçte gerçekten çok destek oldular. Onların hakkını asla ödeyemem. Tabii diğer aile üyelerimiz de çok destek oldu ama ikisi gerçekten çok emek verdi, çok yoruldu. Ama güzel, böyle tatlı bir süreç oldu bizim için arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Biraz hastane odası, biraz böyle doğum sırasında sağ olsun hemşirelerin çekmiş olduğu fotoğraflar var. Onlarla sizlere veda edeyim dedim arkadaşlar. Şimdiden hepinizin güzel yorumları, güzel mesajları, hayırlı olsunları için çok teşekkür ederim. Eğer bana hayırlı olsun dileklerinde bulunuyorsanız bu sırada da kanalıma abone olup videomu beğenip beni desteklerseniz çok teşekkür ederim sizlere. Şimdiden destekleriniz için. Çok güzel bu eşsiz anı böyle fotoğrafladıkları için çok mutlu oldum. Böyle ona yakın fotoğraf çekmişler sağ olsunlar. Ben de şimdi sizlere yavaş yavaş veda edeyim. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.